O az önceki karşı tarafa doğru geldik. Şimdi bir başka bayan geldi. Şurada sırada kuyrukta bekliyorlar. Ee, yanındaki kısma geçiyorlar. Arkada müzik var. Kendilerince ilahi okuyorlar. Bunun önündeki de diz çöktü işte. Güya kabul olacak. Ondan sonra burada bir de kayıt tutuluyor. O neyse. Bas bas. Kaydını yaptırıp parasını ödüyorsun. Kaydını yaptırıp parasını ödüyorsun. Bayağı bildiğin makbuz kesiliyor. Yani bizzat dileğini kabul ettim parası. Dileğini kabul ettik vergisi. Ya bitti mi? Bitti. E, iyi tamam, teşekkürler diyor. Hadi. Böyle ayakkabıyla gelmek yok ama bu ayakkabıyla çıkabiliyor oraya. Bunlar da yalın ayak çıkmak zorunda. Bu ayakkabıyla çıktı mı bir şey yok. Kutsal oluyor. Nike'ın ayakkabısı kutsal sayılıyor. O da güzel. Bizlik bir şey değil kısaca. Neyse.